Teknoloji sayesinde neredeyse istediğimiz her şeye bir tıkla ulaşabiliyoruz. Ancak bu durum dolandırıcılara da kolaylık sağlıyor. Özellikle sosyal medya hesaplarından atılan linklere verilen yanıtla kullanıcının tüm bilgileri dolandırıcıların eline geçiyor. Siber dolandırıcılığın bu tuzağıyla mağdur vatandaşların kredi kartları ve banka hesapları da sıfırlanabiliyor. Sadece sosyal medya değil, sahte alışveriş siteleri de vatandaşları zor durumda bırakıyor. Manisalı vatandaşlar da başlarından geçen siber dolandırıcılık olaylarını böyle anlattı.
Sipariş etmediği bir ürünü yollamaya çalıştılar. Yollamazsanız beş milyar falan ceza yiyeceksiniz demişlerdi. Sonra biz de babama yollama dedik. Almadığım bir ürünü boşu boşuna parasını ödemene gerek yok dedik. Ondan sonra olay kapandı. Aramadılar. Babam savcılığa gitti. Suç duyurusunda bulundu.
Neler geldi başıma? Bir gün e, Facebook'umdan benim bir devre arkadaşım, ben jandarma subay emeklisiyim. Bana nasılsın diye sordu. Dedim ki ben iyiyim, sen nasılsın? Telefonunu yaz görüşelim dedim. Dedi ki şimdi çok yoğunum, çalışıyorum. Ee, ben dedi seni sonra ararım dedi tekrar. Tekrar aradı beni. Puan dağıtıyorum. O puanlarla sana da göndereyim. E nasıl göndereceksin gönder. Dedi ki kredi kartını ver. Allah Allah, devre arkadaşım ya. Böyle bin dokuz yüz altmış sekiz yılında beraber okuduğum arkadaş güya. Neyse şey yaptık, baktım ki benden şifre falan da istiyor, uyandım. Ondan sonra kapattım ama benim Facebook'umu ele geçirdi. Benim şeyimdeki, grubumdaki ya da benim arkadaşlarımın neredeyse yüzde ellisini aynı şekilde dolandırmaya kalktılar.
Bir arkadaştan mesaj geldi. E, ne yapıyorsun? Dedi, ben dedim kahvede oturuyorum. E, dedi bana bir link, link göndereceğim. O linki tıklar mısın dedi bana. E, ben a- tabii şüphelendim bu durumdan. Arıyorum, açmıyor telefonu. Dedi arama dedi, oyundayım şu anda dedi. Sadece linki tıkla dedi bana. Ben yine şey yap, hani böyle çevremizden duyduğumuz, duyduğumuz için yine söylemedim. Aradım tekrar. Yine açmadı. Bir sefer benim, onun biraderi vardı. Onun numarası vardı. Onu aradım. Dedim sizin birader arıyor bana dedim şöyle şey gönderdi. Sakın dedi açma. Ya da linki de tıklama dedi. Paranı kaybedersin dedi. Yani dolandırılmaktan böyle kurtuldum yani.
Artan dolandırıcılık olaylarıyla da Emniyet Genel Müdürlüğü vatandaşlara sık sık uyarı mesajları gönderiyor. Peki bu tür siber dolandırıcılığa karşı hangi önlemler alınmalı?
Bunlara karşı ne tür önlemler alınmalı? Yani bence hani bu Instagram'da zaten şu ara çok yaygınlaştı. Yani e, arkadaşlarımızdan bile gelse para vesaire gibi e, gönderim yapıl yani yapılmamalı bence. Hani inanılmamalı, güvenilmemeli diye düşünüyorum. Bir de her yere kişisel hesaplar, bilgiler verilmemeli. <laughs> Ya şöyle, bence almadan önce bir takipçi sayısına bakılmalı ve yani e, müşteri yorumlarına vesaire ve bilindik bir yer olmalı. Yani bilinmedik Instagram yerlerinden bence bir şey alınmamalı. <laughs> Öyle düşünüyorum.
Ee, Yani güvenilir olmayan e, internet sitelerinde duydum. Yani sosyal medyada önüme çıkıyor. Çok defa çıktı. O kadar biliyorum. Ben genelde güvenilir yerlerden şey yapıyorum. Alışveriş yapıyorum. Tam adlarını bilmiyorum ama bazı internet sitelerinin e, şeyleri var. E, gov nokta tr vesaire vesaire. Onları eğer araştırıp bulurlarsa e, onlara bakarak anlayabilirler güvenilir olup olmadıklarını.
Ben kendi adıma söyleyeyim, sosyal medya hesaplarıma birden fazla koruma kullan kullanıyorum. Yani ne bileyim e, telefonuma mesaj gelsin, WhatsApp üzerinden vesaireden olsun, hani ne kadar koruyabilirsem bu şekilde kullanmaya çalışıyorum. Hani insanlara da tavsiyem son dönemlerdeki e, orta yaşlı sınıf diye hitap ettiğimiz o annelerimiz, babalarımız sosyal medyayı çok saçma bir şekilde kullanıyorlar. Yani e, ne bileyim anlamsızca kullanıyorlar. Bilmiyorlar çünkü nasıl kullanıldığını ve hesaplar çalınıyor ve ne bileyim virüsler geliyor, hesaplar kayboluyor. Bunların üzerinden paralar kazanılmaya başlıyor. Yani o nesil insanını, hani çocuklar çünkü zaten şu an doğduğunda ellerine tabletle beraber yaşamaya başlıyorlar ama o insanları böyle bu konuda bilgilendirici, eğitici şeyler yap, yapılması gerekiyor bence. Sosyal medyayı kullanıyoruz ama çok fazla hakim değiliz bu konuya bence. Ee, bence bununla ilgili eğitimler almamız lazım. Ben siber suçlarla ilgili pek fazla bilgiye sahip değilim o yüzden. Hani bence benim de dahil olmak üzere bütün gençliğin eğitilmesi lazım bu konuda.